Nerede kaldın abi ya? Ne dedin Necip Hoca?
Ne diyecek oğlum? Sordu anlattım işte. Şimdi o ezikle konuşuyor.
Kanka ezik mezik dedik de eleman bayağı sağlam çıktı ha. Zor aldık üstünden çocuğu.
Ya bir git. Ben onu pert etmesini bilirdim de. Mağdur görünmek işime geldi. Bilerek yedim yani dayağı.
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani oğlum? Ben koydum tabii ki cüzdanı çantasına.
Harbi mi? Cidden yaptın mı? Ne ara yaptın peki?
Soyunma odasındayken. Ama helal olsun ha. Harbi akıllı çocukmuş. Anladı benim olduğumu. Kanıtlayamaz tabii.
Şimdi ne olacak? Atılacak mı okuldan?
Vallahi iş Neco'ya kadar gitti. Bence artık kurtuluşu yok.
Yalnız kanka sen polis falan diyordun ama o kadar abartmazsın herhalde.
Bilmiyorum kardeşim, bakacağım. Önce bir öğrenelim de ne olmuş.
İyi hadi gel.
Sen niye bekliyorsun? Gitsene.
Sen kızdın bana değil mi?
Hayır, kızmadım. Ama çok üzüldüm Yankı. Gerçekten çok üzüldüm. Ya sen gerçekten Ferit'in o cüzdanı çalmış olabileceğini düşündün ya. Ve Leo'yu hiç sorgulamadın.
Aysel mesele sorgulamak değil ki. Sonuç olarak adamın cüzdanı kayıptı ve Ferit'in çantasından çıktı.
Bak yine aynı şey yapıyorsun Yankı. Çünkü bizi tanımıyorsun. Üstelik ön yargılısın da. Çünkü biz bursluyuz. Paraya da ihtiyacımız var. Ya bu çalmak için yeterli sebepler değil mi bunlar?
Ya ben böyle bir şey söylemedim. Sen kendi kendine kompleks yapıyor olabilir misin acaba?
Ha bir de kompleks mi yapıyorum ben? Ne güzel Yankı ya. Gerçekten ne kadar güzel düşünüyormuşsun benim hakkımda meğer.
Aysel, senin hakkında bir şey düşündüğüm falan yok. Tamam mı? Çok gerildin. Bence sakinleşelim öyle.
Ferit, ne oldu? Müdür ne dedi?
Galiba okuldan atılıyorum.
Gerçekten mi?
Ferit, Ferit sana bir şey söylemem lazım. Leo ile Salih'i bahçede konuşurken duydum. Leo yapmış. Cüzdanı soyunma odasında çantanın içine koymuş.
Ya al işte ya. Ben dedim size ya, biliyordum. İftiracı şerefsiz.
Parla peki sen Necip Hoca'ya bunu anlatabilir misin?
Tabii ki anlatırım. Bunun için geldim zaten. Hadi gidelim beraber konuşalım. Hadi sene.
Ama Leo da kendince haklıydı tabii, değil mi?
Aysel ben cidden özür dilerim. Konuşmayacak mısın benimle? Aysel özür diledim. Yanılmışım.
Biz bir süre görüşmeyelim bence.
Nasıl ya? Ayrılıyor muyuz şimdi? Aysel bu kadar küçük bir şeyde beni silip atabilecek misin? Tamam. İstediğin gibi olsun. Görüşmeyelim bir süre.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.